Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Metin ve gördüğünüz gibi bugün Minecraft'ta arkadaşlar yapı kapışmaları oynayacağız ve yanımda fakir var.
Hop birader, bugün seni var ya mahvedeceğim oğlum, hazır ol lan.
Kardeşim onu göreceğiz, onu göreceğiz fakir, hadi bakalım. Arkadaşlar sizler gibi ben ve durmayın. Hadi bakalım arkadaşlar, hızlı bir şekilde videoyu beğenin ve kanalıma abone olun arkadaşlar. Bunları yaparsanız inşallah dilediğiniz her şey olur, amin. Gördüğünüz gibi burada, gördüğünüz gibi arkadaşlar izleyici olaraktan Yağmur var, Alper var ve Arda var.
Babacım var ya bugün gene seni tutuyorum ben var ya ya sen kazanacaksın.
Bence de kardeşim, vallahi gene sen kazanacaksın.
Konuşmayın lan, konuşmayın. Ben kazanacağım oğlum, ben kazanacağım.
Göreceğiz kardeşim, göreceğiz.
Aşkım bence var ya bu sefer sanki fakir kazanacak.
Aynen öyle Yağmur, beni tut, beni tut, destekle beni.
Ya fakir bir işine kardeşim ya. Arkadaşlar siz kimi tutuyorsunuz, yorumlara yazın. Fakirim yoksa beni mi?
Ne yapacağız lan, sen onu söyle birader.
Kardeşim bence ilk olarak güzel bir tane ev yapalım. Ne dersin fakir he? Eve ne dersin?
Olur vallahi, ben olur derim.
İyi lan, hadi bakalım yerimize geç. O zaman arkadaşlar süre başlıyor.
Ulan sana bir gününü göstereyim de sen bir gör. Bir tane ev yapacağım, akıllara zarar. Ulan var ya sürede zaten kısıtlı. En iyisi hızlı olayım. Hemen bloklarımı alayım ben arkadaşlar. Şuradan bloklarımı.
Arkadaşlar bugün öyle bir hile yapacağım ki evi görünmez yapacağım arkadaşlar. Vallahi billahi görünmez yapacağım. Öyle bir efsane hile olacak ki arkadaşlar. Bakın şimdi gördüğünüz gibi burada bariyer bloklarımız var. Bu tabii ki görünmez bir blok arkadaşlar. Bunlarla birlikte bir tane ev yapacağım arkadaşlar bugün. Var ya ben size bir şey diyeyim mi? Akıllara zarar olacak. Akıllara zarar. Fakir diyecek ev nerede lan burada diyecek. Bunu eline aldığı anda gözükecek arkadaşlar ev. Tabii ki kimse göremeyecek ev. Bak onlar da fakiri izliyor. O zaman evimiz başlasın arkadaşlar. Şöyle komutlarımızı alalım, gördüğünüz gibi komutlarla yapacağım tabii ki eve. Şöyle arkadaşlar dört blok çıkalım. Şuradan şuraya kadar arkadaşlar. Bence güzel arkadaşlar. Buraya bir tane gördüğünüz gibi hemen hızlı bir şekilde bunları koyuyoruz. Hop buraya da bir tane arkadaşlar. Şöyle yaptık mıydı? Hop tamamdır. Buradan da bir tane şöyle. Arkadaşlar fena olacak, fena. Akıllara zarar olacak, akıllara. Heh, gördüğünüz gibi fena oluyor arkadaşlar. Buradan da şöyle tamamdır. Evimiz gördüğünüz gibi yavaş yavaş çıkıyor ortaya. Tabii bunun içine eşyaları da koyacağım. İşin garip tarafı olacak arkadaşlar. Fakir ev nerede diyecek. Ev de burada olacak tabii o sırada. Şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle hop tamamdır. Şunu da şöyle yapıyoruz. Hop hop tamamdır arkadaşlar. Buradan da şöyle. Şuradan da bir tane arkadaşlar şöyle. Hop evet hop bir tane de şöyle. Gördüğünüz gibi arkadaşlar evi de bayağı hızlı yapıyorum. Yani aslında buradaki hilemiz e, görünmez ev arkadaşlar. Muhabbeti o hilenin yani. Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi ev çıkıyor ortaya. Hoppala eve bak arkadaşlar. Ev harbi gözükmüyor ya. Şuna bak. Şöyle girelim arkadaşlar içine. He? Evimiz görünmez bir ev. Aa bak bloklar yavaş yavaş kayboluyor. Bakın görünmez oldu. Bunu elimize aldığımızda geliyor tabi.
Ulan bu çocuk.
Ulan bu çocuk ne yapıyor böyle? Hala bir şey yapmıyor. Şuna bak ya. Evi mevi bile yok da. Ay evet Alper ya, bu Metin neden ev yapmıyor?
Sanki bir şeyler yapıyor gibi gözüküyor ama ortada hiçbir şey yok. Anneciğim ben anlamadım. Bugün işte babam Kaybeder.
Şimdi arkadaşlar tabii ki bunun içini doldurmak kaldı. Şimdi arkadaşlar şöyle bir tane buna bir temel atalım. Temelimiz de mi görünmez olacak diye düşünüyorsanız arkadaşlar, yok, temelimiz görünmez olmasın yani, o kadar da değil. Bu sefer hiçbir şey anlaşılmayacak arkadaşlar. Temelimiz de gördüğünüz gibi taştan olsun abi. Şöyle arkadaşlar şunu da bir elime alayım şöyle. Tamamdır. Şimdi bu evin içine donatmamız lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu evin içine ben bir tane şöyle kırmızı arkadaşlar, tam böyle evin içine gidecek bir tane böyle güzel bir tane arkadaşlar yatak. Bir tane buna bir tane şöyle çekmece koyalım yanına. Hop tamamdır. Bir tane de şuraya. Bir tane arkadaşlar saat koyalım şöyle. Tamamdır. Bir tane televizyon koyalım abi. Televizyonsuz ev mi olur ya? Tam şuraya şöyle arkadaşlar. Aa yok, böyle de olmadı arkadaşlar ya. Televizyonu hmm, nasıl yapacağız ki? Keşke e, dur şurayı şöyle koyalım arkadaşlar biz en iyisi. Şurayı şöyle koyalım. Tamam tamam. Gördüğünüz gibi güzel oluyor arkadaşlar. Bir tane de şuraya şundan şöyle tam denk getirelim. Şunları da şöyle koyalım arkadaşlar tekrardan. Tamamdır. Bir tane arkadaşlar bu eve de bitki lazım yani. Şöyle. Bir tane de şuradan şöyle arkadaşlar ne koyalım? Bundan koyalım şöyle. Tamamdır. Ev güzel oluyor arkadaşlar. Evin içine bakın ya. Tabi bir tane de şöyle bir kırmızı bir halı. Hoppa. Gördüğünüz gibi fena oluyor arkadaşlar. Bir tane de şöyle e, ne koyalım arkadaşlar biliyor musunuz? Koltuk hep de kırmızıdan koyuyorum. Çünkü arkadaşlar neden kırmızıdan koyuyorum? Evimiz böyle çünkü arkadaşlar bariyerden yapıldı. Kapı da koyalım şöyle. Tabi bu kapıyı da kilitleyeceğim ben daha. Bakın şimdi bak. Bak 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 şimdi. Hop şöyle kilidimizi de alalım arkadaşlar. Dur yazamadım. Heh, kilidimiz nerede? Hop kilidimizi de koyuyoruz. Evet arkadaşlar evimiz oldu. Görünmez evimiz hazır.
Şurayı da şöyle hop tamamdır. Burayı bir tane bundan bir tane bundan şöyle yapacağız. Tamamdır. Şunu da şöyle. Ulan var ya fena olacak fena. Hadi bakalım şöyle şurayı da kapat. Bitti sayılır evim. Şöyle hop tada tadam. Hoppala güzel oldu he. Dur lan şurada olmadı he. Tamamdır.
Ay şuna bak ya, fakir kazanacak galiba. Aynen öyle, galiba fakir kazanacak. Metin'in yaptığına bak.
Galiba bu, bu çok kötü bir şey yaptı. Aa, bitti. Oh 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 evimin içi de hazır. Tamamdır. Ben beğendim evi abi.
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi süre doldu.
Babacım sen kaybettin.
Aynen öyle kardeşim, sen kaybettin valla.
Siz öyle zannedin, siz öyle zannedin. Evet paravan kalkıyor. Aha paravan kalktı. Fakir bunu mu yaptın? Hmm, fena durmuyor.
Ulan bu niye? Seninki çok kötü duruyor. <laughs> Ulan sanki var ya etrafında blok var gibi de bir de kapıyı kilitlemiş. Sen manyak mısın, bu ne?
Kardeşim hiç emin olma bence, hiç emin olma fakir.
Ne demek emin olma oğlum? Bu ev değil ki, sen resmen dışarıya ev kurmuşsun oğlum. <laughs>
Bence öyle emin olma yani.
Ben oyumu kime veriyorum?
Durun durun, oy vermeden önce bir dakika bir dinleyin bakalım. Evet, şunu şöyle elimize alalım. Gördüğünüz gibi ahanda ev burada işte. Şu anda burası ev gibi gözükmüyor ama buraya fakir giremez. Gel bakalım fakir. E, nereden geliyorsun? Kapıyı açtın da geldin.
Lan evin etrafında görünmez bloklar mı var? Olamaz olamaz, bunu nasıl akıl ettin?
E kardeşim dedim dedim inanmadın. Şimdi kim oy veriyorsanız verin bakalım. Hadi bakalım ailem.
Olamaz. Dünya tarihinde bir ilk görünmez ev yapmayı düşünmek kimin aklına gelirdi?
Ben babama veriyorum. Babama verdim.
Ay ben de Metin'e veriyorum.
Canım ailem benim, teşekkür ederim. Arkadaşlar vallahi görünmez evimizde on numara beş yıldız oldu. Bakın arkadaşlar bloğu bir bırakıyorum. Gördüğünüz gibi ev kayboluyor. Bak ev kayboluyor fakat içeri giremiyorsun. Böyle güzel bir ev.
Ulan seni birazdanki bölümde yeneceğim lan. Hadi lan gel. Alper sıra sende.
Tamam geliyorum.
Evet Alper kardeşim, bu bölümde seninle kapışıyorum. Bu bölümde ne yapacağız biliyor musun? Bir tane deniz yapacağız ve denizin içinde bir tane gemi yapacağız.
Gemi mi yapacağız? Tamam lan görürsün, aklıma geldi bir şeyler.
Öyle mi? Hadi bakalım, sana kolay gelsin kardeşim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, benim de aklıma güzel şeyler geldi vallahi. Hemen şöyle bloğumuzu alalım tekrardan, komut şeyimizi arkadaşlar. Şunu şöyle buraya tıklıyoruz arkadaşlar bir tane. Şuraya da şöyle gidelim arkadaşlar. Tamamdır. Buraya da bir tane böyle tıklıyoruz arkadaşlar gördüğünüz gibi. Hop, evet arkadaşlar burayı böyle kaldırdık. Tabi neden kaldırdık? Bir sorun bakalım arkadaşlar. Şimdi burayı ne yapıyoruz biliyor musunuz? Burayı gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle, evet tabi bu aşağı kayıyor. Tamamdır. Burayı arkadaşlar gördüğünüz gibi bundan yapıyoruz. Hatta şöyle yapalım. Tamamdır. Buraya da şöyle hızlı bir şekilde suyumuzu koyalım. Tamamdır arkadaşlar, suyumuzu da şöyle koyuyoruz. Evet, her tarafı su oldu şu anda. Burası bir deniz arkadaşlar. Buranın içine de tabii gemiyi hileyle koyacağım. Ama ondan önce arkadaşlar ben buraya bir tane arkadaşlar güzel bir tane şöyle bakın. Şimdi sizlere göstereyim arkadaşlar. Buraya sihirli kodumuzla arkadaşlar buraya böyle güzel bir tane ada yapabiliriz bence arkadaşlar. Bakın tam şöyle olacak şekilde bir tane bir ada olsun arkadaşlar. Şöyle tamamdır. Şuraları da şöyle doldur. Hop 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 tamamdır arkadaşlar. Bakın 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 adayı da şöyle düzeltelim birazcık. Evet arkadaşlar adamız da çok güzel oldu. Gördüğünüz gibi adamız da fena değil yani. Tabii şurayı da şöyle bir kıralım arkadaşlar. Biraz daha böyle bir küçük bir ada olsun. Ama tamamdır, şu anda burası on numara bir ada oldu arkadaşlar. Şimdi buraya güzel bir tane şöyle bir ağaç dikelim arkadaşlar şöyle. Hop tamamdır. Şöyle bir tane daha şöyle yüksek dikelim hatta. Tamamdır. Ağacımız da tamam. Şimdi buraya bir tane de gemi. Evet arkadaşlar tabii ki gemimizi şöyle koyacağız. Şöyle bir tane yapıştıralım bakalım. Tamamdır. Birazcık daha aşağı koyarsak bence daha güzel olur arkadaşlar. Şöyle. Tabii yelkeni yok şu anda gemimizin arkadaşlar. Yelkenini kendimiz yapacağız. Evet şu etrafı birazcık da su koyalım şöyle.
Tamamdır, gemimiz hazır arkadaşlar. Gemimizi tabii ki şöyle güzel bir tane tam ortasından arkadaşlar yelkeni de çıkartalım şöyle. Tamamdır. Şöyle arkadaşlar yünümüzü alalım. Bakın şimdi arkadaşlar, izleyin arkadaşlar, bakın. Hop şöyle birazcık daha aşağıdan yapalım. Tamamdır, burası iyidir. dört blok böyle. dört blok da böyle arkadaşlar. Şimdi hop şuraya şöyle arkadaşlar bundan bir tane şöyle koyuyoruz. Tamamdır, burayı kaldır. Evet arkadaşlar bakın şimdi gördüğünüz gibi bakın. Buradan bir tane tıklıyoruz arkadaşlar. Buradan bir tane de buraya tıklıyoruz. Buradan da bir tane buraya tıkladık mıydı? Hoppala. on numara yelkenimiz de hazır. Bence gayet güzel oldu arkadaşlar. Nasıl?
Oğlum ben ne yapacağım lan? Şöyle hızlı hızlı bir tane bir şey yapayım bari. Normal bir tane gemi yapmaya çalışıyorum ama fena da olmadı var ya, bence güzel oldu. Allah fena fena gemiye bak. Bir tane de şöyle bir kapı koyduk muydu buraya var ya kapı. Heh şöyle kapımız da bundan olsun. Tamamdır. E bu geminin yelkeni nerede? E bu kadar mıydı? Allah ne oluyor lan? Ne oluyor? Olamaz, süre bitti. Of ya.
Allah, Metin kazandı. Ben Metin'e verdim.
Ay ben de.
Oy ben de babama verdim.
Ne ya? Herkes Metin'e verdi. Benimki kötü mü? Bence güzel. Şuraya bir tane de arka yeri kandan koyarım şöyle. Şöyle bakın mesela. Şundan koyduk muydu? Tamamdır. Bak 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 bak. Hop böyle. Top artanlardan da var gördüğünüz gibi. Şöyle bunları da toplarını şöyle koyarım arkadaşlar. He. Nasıl?
Evet arkadaşlar gördüğünüz gibi benimki burada. He, Alper'inki de buradaymış arkadaşlar. Şuna bak, bir değişik olmuş ama benimki de bence daha güzel benimki. Sizce yorumları yazın arkadaşlar. O zaman bugünkü yapı kapışmamızın da sonuna gelelim. Sizler de ben bir kanal durmayın. Hadi bakalım arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Sağda solda çıkan iki tane süper video, tekrar çok güzel videolar. Hadi bakalım arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Kocaman öpüyorum. Hoşçakalın ve görüşürüz arkadaşlar. Kendinize cici bakın. Hoşçakalın. Bay bay.